Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel renklerim var. Lilam, beyazım ve çimenim yeşil yaptım. Hiç sizleri bekletmeyeceğim. Şöyle modelimi göstermek istiyorum. Güzel bir model oldu kızlar. Farklı bir model oldu. Güzel bir ütüyle de kendini gösterecek değişik bir model oldu. Bunu mutfak havlularında da kullanabilirsiniz kızlar. Yani belki büyük havluya küçük düşebilir ama mutfak havlularına ideal olduğunu düşünüyorum. Mutlaka değerlendirmenizi istediğim hoş bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve bu güzel tığ oyası modelini yazmalarınızda, havlularınızda değerlendirmek istersiniz kızlar. Şimdi hemen iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden ilk tığ battığımızdan girdik. Sık iğne ile kapattık. Şöyle bir ekranımızı netleştirelim. Biraz da yakınlaştıralım. Daha güzel gözüksün. Şimdi 3 zincir çekerek başlıyoruz kızlar. 3 tane zincirimizi çektik. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yaptım. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, yine kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde 3 tane kiprik yaparak başlıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. 2, 2 çıktım. Bu bir oldu. Tepeye kiprik yapmayacağız kızlar. Bu bir oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 2 oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. 2, 2 çıktım. Bu da 3 oldu. 3 tane tepesine kiprik yapmadan kafes yaptık. Ay nefesim tükendi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu ilk başta yaptığım ikili trabzanımın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yaptığım 6 zincirle yaptığımız yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Yaptığım yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yaptığımız dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Bu birinci dalımızın, birinci fıstığımızın yapacağımız yuvamızı hazırladık. Devamında bu dörtlü trabzanımızın altından girerek üzerine 6 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6. 7.ye ana yuvama girdim. Şöyle tutalım. Girdim, kapattım. Hemen yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2.
Sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Kenara fıstık yapacağımız dalların 2, 4'er tane zincirle yuva olacak. Ortadaki modelimizi kuracağımız zincire, dalımıza ise 6 zincirle yuva yapacağız kızlar. Dörtlü trabzanımın arasından girdim, kapattım. Yine devamında buraya 6 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7.yi yuvama girdim, kapattım. Bu da 2 oldu. Hemen devamında yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar buraya dörtlü trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.yi yuvama girdim, kapattım. Bu da 3 oldu. Şimdi şu dönüş yaptığımız alttaki çimenimizin ikili trabzanın içinden, tepesinden girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipim bir defa aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim, iki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bu şekilde de tekrar istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Ben 11 ya da 12 tane bıraktım sanırım. Göz kararı bıraktım. Siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Tercih sizin. Ben şu bir tane de daha yapacağım. İpimi koparacağım artık burada. Hemen modelimizin üst kısmıyla devam edeceğiz. Evet, çimenimiz gayet kolay kızlar. Hepimizin çok kolaylıkla yaptığı çimenlerden bir tanesi, gayet basit bir şekilde tamamlıyoruz. Benim bir de şurada düğümüm vardı. Hemen onu da yakıp temizlemek istiyorum. Daha güzel bir görüntümüz olsun. Evet, modelimiz bu şekilde hanımlar. Şimdi hemen ortadaki lila tepemizi yapacağız. Tığıma ipimi sabitledim. Girdim, sabitledim kızlar. Şimdi şu ortadaki 6 zincirle yaptığımız yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya giriyorum. 2, 2 çıktım. Şimdi bir de üçlü zincir çekmiştik.
2 toparlayamadım. İkili trabzanımız 1 oldu. Tığıma ipimi aldım, girdim. 2, 2 çıktım, 2 oldu. Tığıma ipimi bir kere aldım, girdim. 2, 2 çıktım, 3 oldu. İpimi bir defa aldım, girdim. 2, 2 çıktım, 4 oldu. İpimi bir defa aldım, girdim. 2, 2 çıktım, 5 oldu. İpimi bir defa aldım, girdim. 2 seferde çıktım, 6 oldu. İpimi bir defa aldım, girdim. 2, 2 çıktım, 7 oldu. İpimi bir defa aldım, girdim. 2, 2 çıktım, 8 oldu. 9 ve 10. 6 zincirle yaptığım yuvaya 10 tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. Şimdi hemen dibindeki şöyle birinci sık iğneden girdim, kapattım, 1 oldu. Sıradaki sık iğneden girdim, kapattım, 2 oldu. Sıradaki sık iğneden girdim, kapattım, 3 oldu. Sıradaki sık iğneden girdim, kapattım, 4 oldu. Sıradaki sık iğnemizin tepesinden girdim, kapattım, 5 oldu. 6, 7, 8 ve 9. Şimdi 10 tane ikili trabzan yaptık. Birer tane azaltarak gidiyoruz kızlar. 9'a düşürdük. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Şöyle dibindeki birinciyi bırakıyorum. Bakın biraz daha yakından tuttum. Şu dibindekini bırakıyorum. Bir sonrakinden girdim, sık iğne ile kapattım, 1 oldu. Sıradaki sık iğneden girdim, kapattım, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm. Yine yanındaki dibindekini bıraktım. Sıradaki sık iğneden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son sık iğnemiz 7'ye düşürdük. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Dibindekini bırakıyorum. Bir sonrakine girdim, kapattım 1. Sıradakine girdim, kapattım 2. Sıradakine girdim, kapattım 3. Sıradakine girdim, kapattım 4. Sıradakine girdim, kapattım 5. Sıradaki sonuncuya girdim, kapattım 6. Bir zincir çekip tekrar döndürdük. Dibindekini bırakıyorum. Bir sonrakine girdim, kapattım 1. Sıradakine girdim, kapattım 2. Sıradakine girdim, kapattım 3. Sıradakine girdim, kapattım 4. Sonuncu sık iğneme girdim, kapattım 5.
Hemen bir zincir çekip döndürdüm oyamı. Dibindekini bırakıyorum. Bir sonrakine girdim, kapattım 1. Sıradakine girdim, kapattım 2. Sıradakine girdim, kapattım 3. Sonuncuya girdim, kapattım 4. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Dibindekini bıraktım. Bir sonrakine girdim, kapattım 1. Sıradakine girdim, kapattım 2. Sonuncusuna girdim, kapattım 3. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Dibindekini bıraktım. Bir sonrakine girdim, kapattım 1. Sıradakine girdim, kapattım 2. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm kızlar. 1, 2, 2 tane daha zincir çektim. Şöyle yanındaki yuvadan girdi, sık iğneden girdim, kapattım, tepeye yuva yaptım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Birinci kipriğim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. İkinci kipriğim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da üçüncü kipriğim. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum artık. Şu bitiş ucunu yakacağım. Bir de şurada başlangıcım vardı. Evet. Oyamızın göbek kısmını bu şekilde tamamladık bakın. Gayet güzel oldu. Sırasıyla gittiğimizde kalıp gibi hoş durdu kızlar. Hemen ben yanındakine fıstıkları beyaz yaptım. Aslında bir ton açıklığıyla ya da bir ton koyusuyla yapacaktım ama belki ekranda görünmeyebilir, tam net bir görüntü sağlayamayabilirim diye. O yüzden risk almak istemedim. Beyaz yaptım. Sizler yazmanızın içerisindeki bulunan renklerle değerlendirebilirsiniz. Şimdi yan tarafa yaptığım 4 zincirle yaptığım yuvadan giriyorum. Girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Alttan girdim. Tepeye sıyrıldı. Bakın daha başlarken tepeye sıyrıldı. Hemen düzelteceğim kızlar. Birinci ilmeğim. Girdim alttan. İkinci ilmeğim. Girdim alttan. Üçüncü ilmeğim. Alttan girdim. Bakın ilmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. 5 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 6 oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Şöyle dip tarafa doğru itiyorum. O boşluğu kapattık. Hepsini birden çekiyorum. Kapattım kızlar. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile şunu şöyle itelim geriye, daha net gözüksün. İkisini bir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yine zincir çektim. Hemen yanına bir tane daha yapacağız. Tığımdaki birinci ilmeği girdim alttan, ikinci ilmeği, üçüncü ilmeği, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 14 tane, 16, 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. Sıkı bir şekilde ikisini bir kapattım. Bir tane de zincir çekip bu ipimizi de koparıyoruz kızlar. Oyamız bu kadar. Hemen ben şu diğer tarafa da aynısını yapacağız kızlar. Bakın. Şu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ben şuraya da aynı iki tane fıstığımızı yapıp tamamlayıp geliyorum. Evet kızlar, modelimizi tamamladık. Ben iplerimi de kopardım, temizledim. Hafif de bir elimle düzeltmeye çalıştım. Modelimizi bitirdik kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabildiğim güzel bir model olmuştur. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Modelimizi de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin kızlar. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.